Merhaba arkadaşlar. Bu videoda kısa bir Lada Samara'nın ön far camından bahsetmek istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi iki tane önümde set halinde Lada Samara'nın ön far camları mevcut. Bu far camları piyasada çeşit çeşit yerli malı var. Ayfar, Eser far olmak üzere iki ürün yerli ürün far camı yapmakta. Bir de Rusya'dan gelen görmüş olduğunuz Rus yağ sanayisi fakat orijinalin birebir aynısı olan bir far camı daha var. Bir de Eser ve Ayfar'a benzeyen Rusya'dan gelen yan sanayi far camı var. Bu orijinale ne benzeyen olanı nasıl ayırt edebileceğimizi sorarsanız şu kısımda bir Lada amblemi olması lazım. Bir amblem olması lazım orijinalinde. Bunda maalesef yok. Bu da orijinal olmadığını gösteriyor. Fakat orijinalin birebir aynısı kullanılabilir. Işık süzmesi ve yayması gayet güzel bu farların. Diğer bunun bir farklı modeli şimdi göstereceğim size. Onların da odak ve lümen katsayısı daha yüksek. Tek bir noktaya odaklandığı için. Fakat bu da önünüzü görmesi için yayalara doğru sağa sola daha fazla ışığı yayıyor. Şimdi diğer orijinal ürüne geçelim. Evet, bir orijinal far üzerindeyiz. Gördüğünüz gibi şuradaki amblemden bahsediyorum. Bu bir çelik motorun zamanında Türkiye'ye getirmiş olduğu orijinal bir far. Görmüş olduğunuz gibi silecek kısımları bile duruyor. Bu da 2020, 21, 22 yıllarında Sever Otogrup'un Lada distribütörü olanın getirdiği, ürettiği son bir Rusya'dan ithal ettiğimiz far. Bunun ortasında da bu şekilde bir amblem var. Zaten orijinal bir araçlarda göreceksiniz. Bu amblem bu kısımda yoksa, halojen yazmazsa bilin ki o yan sanayi yerli malı veya Rus yerli malıdır. Rus yan sanayidir. Şimdi farklı bir far daha göstereceğim. Bu da Rus yan sanayi. Şu marka Okbap diye geçiyor. Rusya'da üretilen yan sanayi. Aynı bizim Eser ve Ayfar gibi olan Rus yan sanayi bir far. Ama şöyle geniş baktığımızda gerçekten çok güzel duruyor. Bu gördüğünüz gibi farın yapısı da farklı. Diğer orijinal far gibi değil. Bunun eşini benzerini bulamadım. Maalesef yok Türkiye'de. Bulursak alacağız inşallah. Gördüğünüz gibi Eser bu türde, Ayfar bu türde far üretmekte. Kırılan camlarımızı bu şekilde değiştirebiliyoruz. Ama benim tercihim her zaman orijinalin sunduğu ışığı yayan bu farlardan yana olur. Size de bilgi vermek istedim.
Bu ürünler tanesi şu an 150 TL. Zamanında bir sene iki sene önce 2023, 2021, 20 yıllarında 20-30 liraya satılan camlar 150-200 lira olmuş. Gerçekten 2023 yılı çok zor geçiyor. Bu videoyu da bu şekilde bilgilendirme amaçlı çekmek istedim. Orijinal desen far camı bu şekilde. Eğer bu şekilde almazsanız önünüzü göremezsiniz. Yansıtmaz. Tek bir noktaya odak yapar. Diyeceklerim bu kadar. H4 55 watt ampulle. Az da olsa önünüzü görebiliyorsunuz. Fakat 90-100 watt takabilirseniz gayet güzel gözüküyor. O da ısınma yapıyor ama belirli bir süre gayet güzel gidiyor. Ben 4-5 sene 100 watt'a yakın ampul kullandım H4'ün. Problem yaşamadım. Bu videoyu da uzatmak daha çok istemiyorum. Başka videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın.